Hepinize selamlar dostlar, ben Berk. Bugün sizlerle birlikte beş yüz bin liralık kasamızla Gates of Olympus Super Scatter'a geldik. Şöyle elliden startı verelim. Oo güzel. Bak en sevdiğim hareketler. Şöyle Super Scatter'la girince bayılıyorum kanka. Sadece izliyorum ya. İnşallah güzel bir kazanç elde edebiliriz. Bu arada arkadaşlar geceleri saat birde canlı yayınlarım olmaya devam ediyor. Kum saati geldi. Kanka çarpan lazım. Çarpan lazım. Kupada geldi. Ama art artık. Ya kanka buraya atman lazımdı dedeciğim. Neyse neyse hallederiz. Geceleri dediğim gibi saat birde canlı yayınlarım oluyor. Bu yayınlarımızda en az yirmi bin ile kırk bin lira nakit olarak dağıtımlar sağlıyorum. Ve ayrıyetten iki bin ile iki bin beş yüz arası da free spinler veriyorum. Oh, kodlar dağıtıyorum. Tabii ki kaçırmamak adına da kesinlikle kanalımıza abone olup bildirimlerin sesini açmayı unutmayın. Diğer türlü kaçırırsınız arkadaşlar. Bunun bilgisini vereyim. Ve geceleri yaptığım nakit çekilişlerde kesinlikle arkadaşlar bu videoya atılan yorum ve like'lara bakacağım. Ne kadar çok yorum like gelmişse o kadar çok dağıtacağım ve ayrıyetten sizlerin kazanma şansı da ona göre şekil alacak, ona göre artacak. Bilginiz olsun. Şimdi kanka Super Scatter verdin ama bir daha bomboş geçtim. Problem yok. Bir daha alacağım. Gel elli daha alalım. Bu sefer atmadı süperi ama sıkıntı değil. Kankam <clears throat> yüksek kırmızı çarpanları istiyorum senden. Şöyle atsan yüz, iki yüz elli, beş yüz bunlar bir gelse, uzun zamandır alamıyoruz. İnşallah ki gelir. on üç spinimiz var. İyi çarpanlar. At en azından iki atma. Bir kendine gel dedeciğim. Ama yapma, bir müdahale koydum kanka. Ne atıyorsa atsın almıyor şu an. Oyun biraz bizi zorluyor. Problem yok. Halledeceğiz. Ama bu kasayı en az üç dört katı yapmadan da çıkmak istemiyorum. Üstüne gidebildiğim kadar gideceğim oyunun dostlar. Elimden geleni yapacağız. üç. Total beş çarpan yedi. Kum saati iner mi? Her yer. O kadar da değil. dokuz çarpan üç spin. Zor kanka. Zor gözüküyor. Buradan yani iyi ödemiyor çünkü bu el. Kum saati inerse çarpan atar. Atsana kanka. beş bin beş yüz katı. O işte busun. Bak bana böyle ol, canımı ye. Bir anda kâra geçirdi. Bak yetmiş iki buçuk, daha son spin var. Belki bir şeyler daha yapabilir. Aferin lan sana. Bir elli daha veren yerden çıkmam. bir lira bile verse aynı yerden devam ederim. Vermediği takdirde arttırmaya başlayacağız. Her zamanki gibi plana, taktiğe sadık kalacağız abicim. Ah beşi alsak iyiydi. Şöyle ilk beş spinde elli üstü çarpan olsak var ya, üf. Ne ödeme alırız. Öyle şeyler lazım bize. beş tamam. Daha on iki spinimiz var. Kanka attıklarını alırsan çok sevineceğim.
Bir müdahale koyalım. Attı. At artık. Heh. Tamam. sekiz. sekizde sekiz. Dur bakalım. Burası önemli. Burası önemli. Bir müdahale. Kupa çarpan. Gelir mi? Allah aşkına çarpan. Attı. Var ya, sarı da inseydi kum saati taç yapacaktı oyun. Ona hazırlanıyordu ama maalesef alamadık. Daha spinimiz var. on bir çarpan fena değil ortalama. Bir anda kar yazabiliriz. Kırmızı. Hadi be. Bir müdahale koysak son. Sarı iner, mavi iner. Sarıyı da verir misin? Kupa da atıyor. Çarpan kanka artık. Ama at artık kanka. Bu sefer ödemedi. altmışa çıkacağım. Ödemediği takdirde arttırmaya devam. Üstüne gideceğiz. Bir de senden ne bekliyorum biliyor musun? Şöyle kanka. Yüksekten aldığımda iki süper skater, üç süper skater. Keşke dört olsa da o zor. iki üç süper skater verirsem muazzam olur. İstediklerim bunlar. At artık. Şaka gibi. Çok boş geçti ya. Biraz kendimize gelmemiz lazım. Bayağı boş geçti. İyi çarpan atarsa bir anda dönebilir oyun da. Gelirse ancak. Baksana iki iki atıyor, onları dahi alamıyoruz şu an. Bu sıkıntı. beş, dört spin var ama. Mor da geldi. Dur bakalım. Keşke daha iyi sürebilseydik. Canın sağ olsun. Halledeceğiz. Kankam iki kaldı. Nasıl olacak? Yani spin kalmadı ki. Bak dokuz. Şimdi şöyle yapacağım kanka. En düşük kazancı verdiği için on x hemen doksana çıkacağım. Daha da üstüne gideceğim. Zarar yazmaya başladı arka arkaya. Bu sefer kar yazması lazım diye düşündüğüm için aldım. Yüksekten aldım. Şu doksana minimum yüz seksen ile iki yüz bin bandı öderse çok iyi olur. Minimum. İyi çarpan atarsa yapar bunu. Mesela at buraya. Oyun bizi zorlayacak. Zorlayacak ama bu oyunun bir kazanan ol- olacak. İnşallah o biz oluruz. İyi bir ekran lazım. Bak bunu at artık. Kupaya bakar mısın? Taç da geldi. Kanka şaka mı? Oğlum iki at at lan. Heh. O olur. yedi attı. Hayret. Şaşırtıyorsun. Şaşırtıyorsun. Tık yüz buçuk. Daha on spin var. Sakın bozma. Paramız çıktı. Az da bir kâra geçtik. Daha iyi şeyler lazım. Olur. on bir çarpan, on üç çarpan, sekiz spin. İyi ekran lazım şimdi.
Şimdi iyi ekran lazım. Hadi elinden geleni ardına koyma. Güzel bir ekran yap bize. Güzel bir ödeme alalım. Dedecim, Gates of Olympus Super Skater. Canımın içi. Gönder çarpanı bakayım. Buraya bak ya. Çok iyi ekranlar kaçıyor. Tek tek alıp duruyor her şey. Mor iner mi ki? Zor. Son üç. Ne yapabiliriz ki? Tamam. Son. Para çıktı da.